Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Diriliş, yeni bir diriliş, yıkılmış her şeyi yeniden tamir etme, hüviyeti asliyesine irca etme. Büyüklerimizden, cedlerimizden, Raşid halifelerden emanet olarak aldığımız gibi o keyfiyette, o desende, o şivede, o renkte yeniden bir kere daha bütün güzelliğiyle ikame etme gücümüz yeter mi? Bir kısım çırpınmalar var. Çırpınmaların kıymeti de biraz samimiyete bağlıdır. Ne kadar insanlar çırpınmalarında samimi iseler o kadar teveccüh olur. Evet, buna teveccühe teveccüh diyoruz. Hakka bakarsanız Hak size bakar. Yönelirseniz inayetiyle size yönelir. Ve sizin için kapanmış bütün kapıları mevsimi gelince, vakti merhunu gelince ardına kadar açar. Şimdiye kadar samimiyetle kendi kapısına teveccüh edenlerin hiçbirini eli boş döndürmemiştir o. Rahmeti çok engindir. Onun için çırpınmanın, bir şeyi istemenin en önemli derinliği, en önemli hususiyeti samimi içten ve hakka müteveccüh olmaya bağlıdır. Ne yaparsak yapalım, hepsini onun için yapalım. Bu ümmet belini doğrultacaksa, o belini doğrultması istediği için doğrultmalı. Yoksa biz yaptık, biz ettik, bunu biz başardık, bizim gayretimizle oldu, mülahazalarına meseleyi feda ediyorsak, ona bağlıyorsak, kıymetini onu sıfıra indiriyoruz demektir. Niye sonsuz varken meseleyi sıfıra bağlayalım ki? Zaten ortası yok o meselenin. Ya sonsuz var, ya sıfır var. Ya her şeyi sonsuza bağlayacak ve sonsuzdan gelen meltemlerle şad olacaksınız veya farkına varmadan sıfıra indirgeyeceksiniz. Yeni Türkçe'de bu da şık bir Türkçe. O zaman da meseleyi sıfırlaştırmış olacaksınız. Yoksa hak kapanan kapılar hiçbir zaman ebedi kapalı bırakmamıştır. Hak dostu ne güzel söyler.
Bir kapı seddederse bin kapı eyler küşat. Hazreti Allah Efendi müfettihül ebvab'tır. Ne var ki siz kapıyı ona karşı aralık bırakmanız lazım. Ona karşı gönlünüzde sürekli bir açık kapı olması lazım. Bir kapıyı kapatırsa Allah Celle Celaluhu bin kapı eyler küşat diyor, açar demek. Bu açıdan da ona yönelme, ona açık durma, kapıları ona açık bırakma, menfezleri ona açık bırakma. Bütün mülahazalarımızda hep onu mülahazaya alma, hep onu düşünme, meseleyi ona bağlama. El alem takdir etmiş, etmemiş, ne yazar bunlar? Alkışlamış, alkışlamamış, ne kıymeti olur bunların? Karşılık vermiş, vermemiş, ne kıymeti olur bunların? Hem onların vereceği kıymet, onların sunacağı alkış, onların size takdim edeceği takdir filan, bütün bunlar sonsuzun teveccühü karşısında ne yazar ki? Bir tenezzüldür bu. Allah'ın teveccühünün yerine insanlara karşı beklentiye girme, insanlardan beklentiye girme, ister takdir olsun, ister tebcil olsun, ister alkış olsun, ister falan yaptı, filan yaptı deme olsun. Bence bu insan için, insan gibi kıymetli bir cevher adına bir tenezzüldür. Kendini aşağılığa mahkum etmenin ifadesidir. Aliül Ala duruyorken ne diye deniyü denaya teveccüh ediyorsun? Aşağıların aşağısına, esfeli safiline teveccüh ediyorsun. Mesele bu, yoksa o bin kapı eyler küşat. Bismillah ve billah minallah ve ilallah. Bir yudum çay içerken bile onu on defa anmak lazım. Bismillah ve billah minallah ve ilallah. Ve alallah tevekkeltu alallah. Rabbi Allah, hasbi Allah, hasbunallah. Evet. Hakkı mı değil mi? Vazifeniz mi değil mi? Asıl mesele o. Sizden fazla bir şey isteyen yok. Onun hakkı ve sizin vazifeniz. Adem'de kalmamış, vücuda yürümüşsünüz. Vücutta kalmamış sadece canlı olmuşsunuz. Canlılıkta kalmamış bir abide şahsiyet olarak insan olma şerefiyle şerefyab olmuşsunuz. İnsan olmakla kalmamış, insanlığın iftihar tablosuna ümmet olmuşsunuz.
Ve hususiyle boyunduruğun yere konduğu bir dönemde onun işaretlerine binaen o boyunduruğu yerden kaldırma gibi bir mükellefiyetle sorumlu tutulmuş ve belki doğrudan doğruya tavzif edilmişsiniz. Bütün bunlar öyle nimetlerdir ki her biri için dünyaları verseniz yine karşılığını yerine getirmiş olmazsınız. Ve bütün bunların hepsi için kendisine teveccüh istiyor. Kendisine teveccüh, onun teveccühüne bir çağrı, bir davetiye. Hem dünyanın mamuriyeti adına, hem ukbanın mamuriyeti adına, hem dirilişiniz adına vesselam. Evet, onu siz heceliyorsunuz bugün. Bize belki ebcede çıkmak nasip olmaz o mevzuda da. Siz heceliyorsunuz, hecelediğinize inanıyorsunuz, inanıyorsanız ebcede çıkacağınıza da inanabilirsiniz. Bir gün gelir, Sübhaneke diyebilirsiniz. Bir gün bu da Fatiha deyip Kur'an'a geçebilirsiniz. Hiç belli olmaz, bir gün Bakara deyip Elif la mim zalikel kitab hüden lil muttakinle duygularınızı seslendirebilirsiniz. İşte gün o gün olur. Evet, sözünü biraz değiştirerek Alvar İmamı merhumun Mevla bizi affede bayramı bayram olur. Cürmü hatalar gide bayramı bayram olur der. Terbiye yapar gibi bir şey ilave ediyoruz ona. İslam yeniden doğa bayramı bayram olur. Işık karanlığı boğa bayramı bayram olur. Sizin bayramınız o bayramdır. Kafamızda gördüğümüz şeylere, içinde neşet ettiğimiz şeylere alışkanlık tozunu, toprağını silerek, bütün ülfetlerden, ünsiyetlerden sıyrılarak, terü taze yeniden gökten inmiş gibi Allah'ın nizamını vicdanımızda derinlemesine duyma Celle Celaluhu. Hazreti Muhammed Mustafa'yı önümüzde imamlık yapıyor gibi hissetme. Kendimizi sahabi safları arasında duyuyor gibi olma. İşte bayram o zaman bayram olur. Yoksa bizim yaptığımız bayramlar bir yönüyle belki o bayrama çağrı olması açısından kıymet ifade etse de bir teselliden ibarettir. Hepsiyle.
Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.